Arkadaşlar bir canımız vardı, bir avuç bebek, bir hafta klinikten ayrı, evden ayrı, onun için de vicdanlarınıza yalvardım. Makatı taş olmuştu, dışkısı midesine dayanmıştı, boğazına kadar beyaz asgari sarmıştı. Bir avuç bebek ayağındaki serum başlığıyla çaresizce öldü. Arkadaşlar bir kişi merhamet etmedi. Onca borçlara batmışken onu da bir hafta borcuma borç ekleyerek hayatta tutmaya çalıştım. Merhamet etmenizi bekledim. Ayağındaki serum başlığıyla çaresizce öldü. Arkadaşlar bu can onun kardeşi. Boğazına kadar beyaz asgarisi var. Arkadaşlar bir damla nefes alamıyor. Bu can da ölmeyi bekliyor. Ne olur Allah aşkına destek olun. Bir gününü karşılayabildim klinikte. İlaçlarını antibiyotik aldım. Antibiyotiği de bitti. Şu an hiçbir canıma müdahale edemiyorum. Şişeme bakın. Bir damla antibiyotiğim kalmadı arkadaşlar. Allah aşkına götüremiyorum. Bir T L'm yok. Taksi borçlarım bir yanda. En son Sakarya'dan Ankara'ya tümörlü canımızı götürdüm. altı bin T L daha taksi bakiyem duruyor. O yavrumuz da ameliyatını oldu. Ardına dikişleri için ameliyata aldırdım. Daha dikişleri için ameliyat borcum duruyor. Arkadaşlar altı bin T L taksi bakiyem duruyor. Ameliyatlı borçlarım bir yanda, klinik borçlarım bir yanda. Bir yandan bu yavrumuzun ilaçlarını almaya çalıştım. Arkadaşlar şu gördüğünüz vitamin kremi sadece dokuz yüz T L. Allah'a reva mı? Tek başıma daha ben ne yapayım? Bir damla da antibiyotiği kalmadı. Tekrar almam lazım. Bu canı kliniğe götürmem lazım. Kortizon iğnelerini vurdurmam gerekiyor arkadaşlar. Bu can ve ailesi, diğer kardeşleri de çarşıda ölmek üzere bir kutuya koymuşlar. Ölümü bekliyor. Herpes virüsü taşıyormuş bu yavrularımız arkadaşlar. Yavaş yavaş ölecek diyor veteriner. Ne olur Allah aşkına destek olun. Beni duymazsanız hiçbir şey daha hiçbir can için yapamayacağım. Ben maddi manevi bittim. Bir avuç can daha çaresizlikle ölecek Allah aşkına. Ne olur zerre olsun destek olun. Götüremeyeceğim arkadaşlar. Otomatiğe aldığınız cuma mesajlarınız sizi kurtarmayacak. Bu mübarek cuma hürmetine yalvarıyorum vicdanlarınıza, ne olur şu bir avuç canın da ölmesini beklemeyin. Götürelim arkadaşlar, gidemiyorum. Borçlarımdan